Gel gel gel. Ha. Hadi bakalım. Hadi ah be bitti o. Hadi bakalım. <laughs> Hadi gel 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 gel. Hadi ekmek almaya gidiyoruz fırına. Hadi gelin bakalım. Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Hadi gel bakalım, gel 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 gel. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Bugün spor yapıyoruz. Hadi bakalım, gel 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 gel. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Koş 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 koş. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. <laughs> Allah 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 Allah. Gel bakalım gel. Hadi bakalım spor yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ha maşallah. Hadi bakalım. Hadi gaga alacağız. Hadi gaga. <laughs> Hadi gaga alacağız gaga. Hadi. Hadi gaga alacağız. Hadi. <laughs> Hadi gaga alacağız gaga gaga. Ne alacağız lan? <laughs> Ne alacağız ne? Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Bu ne lan böyle?
Benim fedailer. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Ben varım gel gel. Gel. <laughs> Gel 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 gel. Gel dur dur. Gel gel ben buradayım burada burada. <laughs> Gel gel gel. Ben de geziyorum her yeri. Evet, gel gel. Gel hadi gel. Gel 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 hadi. Hadi gaga aldık. Baba aldık baba. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi kolay gelsin abi. Koş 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 koş. Gel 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 gel. <laughs> Hadi gel. Gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel koş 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 koş. Hadi gel. Gel gidiyoruz. Hadi hadi yavaş yavaş yavaş. Hadi bakalım hadi hadi. Hadi gidelim hadi hadi hadi. Hadi YouTube'a atacağım sizi. Dur. Hadi gel. Mola verdik. Gel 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 gel. Gel gel. Oy. Yok yavrudur bunlar çıktı. Aldım benle, benim yanımda büyüdü bunlar. Gitmiyor analarına gitmiyor. Nereye geldik? Nereye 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 geldik lan? Bu masal, bu şirin. Gel gel gel. Hadi maşallah. 41 kere maşallah. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi koş. Hadi bakalım.
Sen bulmuşsun oyunu.
<laughs>
Sen oyunu bulmuşsun.
Ha, benim, bak ben büyüttüm onları. Annelere gitmiyor. <laughs> Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Yavaş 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 yoruldunuz. Gel. Gel Patilo. <laughs> Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Ha, maşallah kurban olsun size abiniz. Hadi bakalım. Hadi çarşıya geldiniz siz. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Ah yoruldular kıyamam. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Gel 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 gel. Dur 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 dur. Hadi dur burada. Dur dur. Dur. Araba geliyor. Gideceğiz eve. Ha, eve gideceğiz. He, ne yaptın sen? Yoruldun mu? Yoruldun mu sen Allah tigari bu? Bu şirin bu. Öbürü masa. Ayım onu. Poşet o. Gel. Pis o. Gel. Gel. Gel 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 gel.
Koş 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 koş. <laughs> Allah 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 Allah. Oy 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 oy. <laughs> Yavaş. Dur yavaş yavaş. Yavaş. Gel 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 gel. Gel. Gel abi burada. <laughs> Gel, Allah kurban olsun size Allah. Hadi azıcık mola ver. Azıcık mola ver. Hadi yavaş yavaş. Yorulduk bugün. Hadi. Gelin bakalım. Gel. Gel bakalım. Hadi azıcık ot yiyin. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi git git. Gel. Gel bakalım gel gel. Gel. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bu ödül. <laughs> Hadi. Hadi bu ödül. Hadi. Hadi. Bu otu çok seviyorum. Ha ha ha. Ha. Al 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 al. Gel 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 gel. Ha, hadi. Hadi bir bit. Hadi. Hadi hadi. Görme. Gel. Hadi gidelim. Hadi gidelim gidelim hadi. Gel. Dur. Dur bundan. Bu güzel. Hadi bakalım. Gel gel gel. Gel. <laughs> He, al al. Tamam yok yok bir şey yok yok bir şey. Yok bir şey. Yok ben varım ben. Ben varım. Hadi. Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi. Matilde. Bebek bunlar bebek bebek. Pan aldık pan pan. Fırından. <laughs> Ah, ah, yoruldular. Onu yeme. Bunu ye. Hadi. Hadi. Gel gel gel.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol. Gel. Gel buraya gel. Ha. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Yağmur da yağıyor. YouTube açacağız bunları. <laughs> Allah teker.
He, bebek bunlar, bebek bebek. Hadi bakalım bundan ne olan? Evde var ama sizin gaganız. He, hadi. Hadi gel. Gel, gel. Bi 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 bi. Ha. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. <laughs> Aman gari kurban olsun sana abin kurban. He. Ne oldu? <laughs> Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi gidelim gari hadi. Hadi pis olma. Hadi gel. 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 Hadi gidiyoruz. <laughs> Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Nasıl da çok koşuyorlar. Gel. Gel gel gel. Gel. <clears throat> Sakın ha. Ha? <clears throat> Sakın ellemek yok. Gel gel. Gel bebeklere bakacağız gel. Gel bebeklere bakacağız gel. Ha bu da geliyor. Ha? Elleme. Döverim bak. Şş, ekmek vereceğim sana. Tamam mı? Hadi bak. Düzgün dur. Gel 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 gel. Elleme. Döverim bak. Hadi. Yürü lan. Yürü. Bunlar bebek. Gel gel. Hele bak. O da kovalıyor. Yoruldu. Hadi gel. Gel bebeklere bakacağız bebeklere. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Hani biz bebekler gel gel gel. Gel gel. Aha bebekler burada. Bebek gel gel gel. Allah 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 bebek bunlar bebek bebek. Bebek bunlar Allah Allah Allah. Oy oy oy. Bebek bebek bunlar bebek. Dur ekmek ver. Dur dur dur. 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 Ha, al bak. Al al. Al al al. Al. Hadi. Hadi bakalım. Ha, al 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 Pepito. Pepito Pepito. Gel gel gel. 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 Gel gel gel. <laughs> Ah karı kurban oldum. Bunlara bir site açacağız, yardım toplayacağız bunlara. Süt, mama, hepsini isteyeceğiz. Hayvanseverlerden. Hadi bakalım.
Bu mübarek günde bunları unutmayalım. Değil mi? Hadi bak. Ha, nerede öbürü? Gel. Gel gel gel. Anam buradamış işte, buradamış. Hı, bebito. Ha, bunlar da bebito. Ha, bunlar da. He he, dur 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 dur. Dur. He. <laughs> Gel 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 gel. Gel gel gel. Al bebito. Ha. Gel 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 gel. Al Matilde. Oy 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 oy. Kurban olsun sana babacık. Ne yaptın sen? He? <laughs> Hadi el salla Matilde. Ala, ala mi amor. Hadi Meksika'ya selam gönderiyoruz. Hola mi amor. <laughs> İyi, iyi. Tamam, siz buradasın ha. Ha. İyi, iyi. Hadi. İyi, iyi. Kardeş bunlar, kardeş. Aa, kardeş bunlar. Bebek, bebek bunlar, bebek, bebek. Bebek bunlar. Ha. Ekmek yiyorlar. Ha. Bebek onlar, bebek, sizin gibi bebek. O da orada. Gel bak, gel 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 gel. Gel. Gel acıktınız oğlum böyle, size süt bari alsaydık bugün. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Ha, ha, bebito. Ay ay ay, ekmek gibi. Ne yapıyorsun sen? Ne oldu, ne oldu? Ah, kıyamam sana. Ay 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 ay, kurban olsun sana. Hadi Matilde. Ha, tamam tamam, hadi. Hadi tamam tamam. Gel. Gel bak sen, gel sen sen. Arap Arap Arap. Hadi. <laughs> Hadi Matilde, öpücük at. Hadi. Bebito, bebito. <laughs> Gidi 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 gidi. Allah bebito. <laughs> Hey. Hey. Ne oldu? Yardım toplayacağız size oğlum. Süt alacağız, mama alacağız. Tamam mı? 5 tane bunlar. 5 tane. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel bebito. Ha, neredeymiş bizim bebekler? Neredeymiş? Hadi ekmek ver. Dur. Dur dur. Poşet inmez. Poşet. E, al ekmek ye o zaman sen de ondan. Gel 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 gel. Süt ver. Ha, gel gel gel. Hı, ha, sen de ye. Sen de ye. Ha. Ne oldu? Ha. Ha, ye. Ha bebito. Ha, bit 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 bit. Onlar köpek. Ha, bu da iyi. Ha çikin, ha çikin. Ha, gel. Gel gel gel. Masa. Hadi. Hadi. Şirin.
Bu Şirin. Bu Masal. Hadi bak. Hadi. Ha, gel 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 gel. Bir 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 bir. Gel. Hadi hoppa gel. Gel. Bir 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 bir. Hani bebekler nerede? Oh iyi var. Öbürü orada. Gel gel. Ha, ona ver. Gel buraya, kardeşlerini bırakma gel. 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 Bu Arap bu. Anam. Gel gel. Al al al. Gel gel. Ah ah ah. Gel gel, Matilde burada. Matilde yani bir selam göndersin. Hadi hadi hadi. Allah değil. Ana bebek bunlar, bebek bebek. Bebek ha, Matilde. Hola mi amor. <laughs> Allah tigari kurban olsun size abiniz. Hadi. Hadi gel. Gel gel gel. Gel buraya. <laughs> Oy oy oy. Oh, bu da benim. Ha hadi. Hadi gel gel gel. Gel sen de gel. Gel. Ha. Buraya ekmek koyalım buraya. He he. Ha. Hadi el salla bakalım. Hadi. <laughs> Oo, nereye gittik geldik lan? Ha? <laughs> Bırakmıyor peşimi. Ah karı ah ah ah. Bunlar var ya, bunlar dünyanın en güzel duygu. Altın bunlar, altın altın. Bebek bunlar, bebek bebek. Allah tek kurban olsun size. Hani bizim bebekler nerede? Dur dur. Dur. Bizim bebekler burada. Dur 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 dur. Ha. Ha. Bebeklerimiz de burada. Gel. Ha. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane. Bebito. <coughs> Bu da bebito. <laughs> Bunlar da bizim. Gitmiyor annelerine. Ne gitmiyorsunuz siz? Bana ne var? He? Yoruldun mu? Hadi eve gideceğiz gel. Hadi. <laughs> Hola. Bebito. 5 tane. 1, 3, 5 tane. He he. <laughs> Ayrılma da benden bununla. He. Git hadi git. Annen orada, annen annesine gitmiyor. Ne var bende? Çarşıya mı gittik geldik? Ekmek aldık. <laughs> Ne oldu? Yorulduk mu? Azıcık mola. Azıcık mola. Onlar da orada. <laughs> Bebeklerimiz burada. Bebekler burada. Beş tane. Hı. <laughs> Dur, dur, dur. Hoppa. Dur, hoppa. Hadi. Dur. Heh. Gel. Süt almak lazım bunlara. Acaba süt kaç para? Nerede? Gel buraya, gel, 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 gel. Yok bir şey. Yok bir şey yok. Gel, gel, gel. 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 Gel, ben buradayım, ben burada. Ha. Bebekler de burada. Bebeklere bakmaya geldik. Bebeklere ekmek vermeye geldi bunlar. Değil mi? Arkadaşlarını ziyarete geldiler. Bebekler orada oynuyorlar. <laughs> Süt alacağız onlara yarın. Süt alacağız. Yarın süt alacağız. Hadi gidelim. Ne oldu? Ne oldu? Dur dur, şunları vereyim. Dur, şu ekmekler burada kalmasın. Gel. Gel gel gel. Ha. Hadi bakalım. Hadi ah bebito. Süt alacağız yarın size, değil mi? Süt alacağız. Yazık ya. <laughs> Beş tane bebito. Beş tane. Hepsini sana getireceğim bunları gelirken. Ha, bunlar da var. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi hadi, arkadaşlarınızla veda edin bakalım. Hadi. Yarın görüşürüz de, hadi bakalım. Hadi. Hadi yarın görüşürüz de hadi. Hadi bay bay de. Bay bay de. Bay bay de. Hadi eve gideceğim ben de. Bay bay de. Hadi bay bay de. Hadi bay bay de. Hadi bay bay de arkadaş. Hadi. Hadi bay. <laughs> Matilde sana öpücük atıyor bak. Bak bu ne bak. Ha. Hadi bak. Ha. Ha. Ha, o da orada. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Hadi bugün gidiyoruz artık. Hadi. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok fena ya.